Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Uzun bir aradan sonra ilk bir videomu çekeyim dedim. Evet, bir tane baska indirdim arkadaşlar. Akbaş. Mavi akbaş. Duble. Aşağı indirebileceğiz mi? Kuşlarımızı azalttık. <clears throat> Toplam on tane postam kaldı arkadaşlar. Gerisinin hepsini verdim. Evet. Kuşun inmesini bekliyorum şimdi. Bakıyor ama şöyle yavrularımızı da göstereyim. Şöyle bir alaca posta yavru. Bir şekeri, bir tane de kırmızı yavrularımız. Şu kırmızıyla alacanın yavruları. Bu şekeriyle kırmızı posta. Bir tane de alaca postamız var. Bu da kendi yavrumuz. Azalttık. İlgilenemiyorum kuşlarla. O yüzden mecburen azalttık kuşlarımızı. Her şeyin hayırlısı. Bunları çoğaltıp iyi kuşların yavruları, iyi kuşlar. Bunları çoğaltıp üretmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar. Kuşu indirdim. Kümese soktum. Şöyle bir bakın, sarı kalemli sabuni. Fena fena. Gerçekten fena bir kuş. Evet. Kalemleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sapsarı. Maşallah. Gerçekten güzel kuş. Yakaladık. Hayırlı olsun kümesimize. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.